Merhaba arkadaşlar, e, DELİMİNE'nin yeni çıkan mobil oyununu oynayacağız. Ben de şimdi sizlerle beraber gir- gireceğim desem yalan olur. Daha demin girdim, videoda bir sıkıntı çıktı. O yüzden tekrar giriyorum. Sadece bir tane bir şey buldum. E, o da beş T L, beş altın para. Yani şimdi oynaya basıyoruz. Bekleyelim, arayalım. Kas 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 kas. Hadi bir altın kolye. Ayağına basmasına dikkat et. beş dolar etti. Arayalım bakalım. Değişik bir oyun. Ama bence daha geliştirilebilecek bir oyun. O kadar da güzel diyemem. Ama geliştirilecek bir oyun. Ne çıktı? bir dolar. Aha diye bir de ses çıkarıyor. Arayalım bakalım. Hadi bir altın kolye ya. Bakalım ne çıkıyor. Bir tane bozuk para. Bakalım gidebiliyor muyuz gemimizden? De gidebiliyoruz olmamız lazım. Gidemiyoruz. Suda bakalım var, belki suda falan vardır. Daha o gelmemiş galiba. Kas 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 kas. Oo, on dolara çıktık. Son biraz daha bakalım. Şuralarda vardır bence. Kazalım bakalım. Ne geldi? Oo, altın parçası. Hadi yine iyisin diyelim yine. Bakalım bunu da çıkartalım, sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu arada bu videoyu beğenirseniz e, devamı da gelebilir. Yani çöp parçası para etmez diyor. Ayağına bakmasın. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bay bay.